O Bir Usta'dan herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sizlere bugün ilik çorbası yapacağım. Daha önceden iliğimi aldım ve haşladım. Yaklaşık 3-4 saat arası kaynattım. İlikleri çıktı. Tencereye tereyağı ve sıvı yağ, içine de yarım adet soğan incecik doğrayıp onu kavuracağım. Soğanla daha güzel oluyor. İçine 2 yemek kaşığı da un beraber. Soğan kavurduktan sonra unla kavuruyorum. Daha sonra ilik suyundan suyunu döküyorum. Şu an gördüğünüz gibi içine bir adet de kaburga attım. Onun etiyle beraber iliklerimizi doğradım. Onları da içine ilave yapıyorum. Sosuna gördüğünüz gibi yoğurt ve limon, taze limon suyu ve sarımsak. Yoğurdu da sütle açıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi açtım. Eti suyunu kaynattırdım, özleştirdim. Şu anda sütü, yoğurdu dökeceğim. Gördüğünüz gibi. Evet, şu anda yoğurdumuzu ekledim. Çok fazla katmayacağım. Etin ve şeyin kokusunu birazcık alsın diye yoğurtla süt yapıyorum. Böyle daha güzel. Şu an gördüğünüz gibi servise hazır. Mükemmel gözüküyor. Çok güzel oldu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. YouTube'dan O Bir Usta boşluk bırakarak TikTok'ta Şef Çelebi, Zeki Çelebi takip etmeyi unutmayın.